Bir daha gül içinizden geçeceğim dedim ya, bunu daha sonra seyredeceğiz. Tamam mı? Evet, evet. Gülün bakalım. Tamam.
Kaldır kaldır kaldır.
Tamam. Bir de maçtan sonra çekeceğim bu arkadaşları. Arkadaşlar, bu arkadaşlar Çinçonlular, uyuzlar. Ha, kap. Evet abiler, kötü, kötü adam gülüşlerini alabilir miyim bir daha? <laughs> Demedim mi lan Fener içinizden geçecek sizin diye. Gülsene. Yine gülüyor değil mi? Yine gülüyor. Neresi abi, bir daha göster.
Biz şampiyon olacağız amca zaten.
Şampiyonlukla ilgili sıkıntı yok ya.
Şampiyon olsak da bu zaten.
Değil mi? <laughs> Ben size demedim oğlum Fenerbahçe içinizden geçecek diye.
10 kişiler amca ya.
10 kişiler bir de. Bir de 10 kişiyiz ya. Bir de 10 kişiyiz ya.